Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Yine muhteşem görüntüleri herkesi hayran bırakıyor. Hande Erçel her zamanki gibi müthiş görüntüleriyle, fit duruşuyla ve muhteşem pozlarıyla gözleri kamaştırmakta. Evet arkadaşlar, sevgilisi Hakan Sabancı'yla tatil turuna çıkan ve her zamanki gibi muhteşem tatil görüntüleri, story paylaşımları yaparak yine gündem oldu. Evlilik sorularına ise biz çok yakın sevgili, yakın arkadaş ve evlilik hakkında düşünmüyoruz söyledi. Ve çok güzel aşkları devam ediyor ve sizler içinse muhteşem paylaşımlarla geldik. Her zamanki gibi Hande Erçel'i severek izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Biliyorum Hande Erçel'den yepyeni paylaşımlar bekliyorsunuz ve paylaşımlarımızı ben